Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
İmamoğlu abi, başka İmamoğlu abi. <laughs> Abi Erdoğan devri bitti artık, kapandı. Geç bile kaldılar. Değişim şart yani. Geç bile kaldılar yani. Ama İmamoğlu şart yani. Evet.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Vallahi çok kararsızım.
Neden kararsızsınız?
Şu an ikisinden de memnun değilim çünkü. O yüzden hayat çok pahalı.
En son seçimde kime oy verdik?
AK Parti'ye verdim. Ama şimdi kararsızım.
Neden kararsız kaldık?
Her şey o kadar pahalandı ki. Yani gider çok, gelir yok. O yüzden bilmiyorum artık, düşünüyorum. Daha iyi birisi gelirse vereceğim. İmamoğlu'ndan da memnun değilim. Şu an çalışmıyor. Çalışsa alır. Bilmiyorum, daha iyi biri çıkar inşallah, ona veririz. Teşekkür ediyorum.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İkisi de değil.
İkisi de değil. Abi İmamoğlu dedi. Merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
İmamoğlu'cuyum ben.
İmamoğlu. Neden?
Tabii. İmamoğlu'nu istiyorum ben. Şey çok fazla kaldı, yeter.
Erken seçim olmazsa Erdoğan aday olamıyor. Erken seçim olmasını istiyor musunuz?
Aday olamazsa istemiyorum tabii ki. Erken seçim olmasın, zamanında olsun.
Zaman. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Kararsız mı abi?
Arkadaşlar İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Erken seçim olursa Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu.
Aynen, bence de.
Ekrem İmamoğlu. Erdoğan'dan usandık, yirmi iki seneden beri iktidarda, değişim olması gerek. Yeter diyor, demokrasilerde e, değişimler olmalı yani.
Peki abi, erken seçim olmazsa Erdoğan aday olamıyor.
Özel.
İstiyor musun erken seçim olmasını?
Fark etmez, erken seçim olsa da olmasa da Erdoğan artık gider yani.
Gider.
Halk istemez yani. Hayır, öyle. Biz ben de size teşekkür ederim.
Merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
Aday mı? Doğu Perinçek.
Ne?
Doğu Perinçek.
Doğu Perinçek.
Evet.
Aday olacak mı? Geçen sefer istedi de imza toplayamadı.
Olursa. Ondan başka hiç kimse yok bu memlekette burayı düşünen. Evet. Bu ülkeyi düşünen hiç kimse yok.
Pek duymuyoruz ama sokakta ismini.
Nasıl duyacaksın? Medyaya bak bakayım. Kim medyada kim var?
Hayır, sokakta diyoruz. Medya değil, sokakta.
Sokakta. Kimde?
Vatandaştan. Bir sen söyledin şu anda.
Vatandaşı nerede görsün? Hangi televizyon gösterecek?
Ben gösteriyorum işte.
Bir dinlesinler.
Ben görmüyorum.
Hangi kanal?
YouTube Zeyrek.
Ne güzel. Doğruları söyleyen tek bir kişi var, o da Doğu Perinçek'tir. Başka hiç kimse yok.
Başkasına oy vermez misin?
Gidin bakın şu Suriye meselesinde H T Ş diyorlar. Bütün partilere söyleyin. Karşıyız ona karşı Suriye'yi savunuyoruz desinler, onlara verelim oyu. Kim derse.
Merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan. Abi merhaba. Merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Bir erken seçim bekleniyor vatandaş tarafından.
İmamoğlu.
Hanımefendi merhaba. Size soralım, İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
İmamoğlu. Erdoğan. Erdoğan.
Bir İmamoğlu, bir Erdoğan geldi. Abi merhaba. Erken seçim olursa Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Hiçbirisi ya.
Ekrem.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Aday.
Benim adayım var. Mike Tyson.
Hanımefendi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı?
Şu an bir şey demeyeceğim.
İmamoğlu. İmamoğlu bir oy geldi. Hanımefendi merhaba. Seçim anketi İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Ben yabancıyım yani ben Türkçe konuşamıyorum.
Oy kullanabiliyor muyuz?
Efendim?
Oy kullanabiliyor musunuz?
Aslan mı? Anlamadım.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı var mı?
Vatandaşlık evet var.
Oy kullanıyorsunuz.
Evet evet.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi ben Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Nereliyiz?
Efendim?
Nerelisiniz?
Ben Azerbaycan, Bakü.
Azerbaycan.
Azerbaycan, biz Erdoğan'ı seviyoruz. Çünkü biz kardeş devletik. Yani bizim İlham, İlham Aliyev bir de Erdoğan kardeşler yani. Yani ona saygı gösteririm, saygı gösteririm. Şey, Ekrem İmamoğlu'na saygımız, hürmetimiz var. Yani aynı ama biz Erdoğan'ı seviyoruz. Teşekkür ederim, sağ olun.
Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Hı?
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan gelmesin de kim gelirse gelsin. Aynen.
Er, İmamoğlu diyor.
Yani bir onu sorduğunuz için olabilir.
Mansur Yavaş aday olsa ona da oy verirsiniz.
Tabii. Kesin.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı?
İmamoğlu.
Neden?
Çalışıyor. Ee, artı demokrasi için lazım. Bu kadar.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu. Bana daha yakın bir başkan.
Erken seçim olursa bir genç olarak İmamoğlu mu Erdoğan mı, hangisini tercih eder?
Ya İmamoğlu aday olmaz bence abi ya.
Kim aday olur?
Yani kim aday olur? Mansur Yavaş olabileceğini düşünüyorum ben şahsen.
Sen hangisini istiyorsun?
Ya bana kalırsa ikisi de hiçbiri ya. Hiçbiri.
Oy kullanmayacak.
tabii. Oy kullanmak ya istiyorum ama hani oy verebileceğim bir insan yok.
Peki musun?
Yani hiç, yok, hiç, hiç memnun değilim. Hiç memnun değilim. Zaten hani iktidarın da bence bana kalırsa hani gitmemesinin sebebi muhalefet. Çünkü ben azılı bir suçluyum mesela. Beni kim yakalayacak? Polis yakalayacak. Şimdi polis yakalayamazsa ne olur? Polis suçlu olur değil mi mantıken? Bundan da ben muhalefetten yani müzdaribiz. Halk olarak da öyle. Ya mesela bir önceki seçimde Kemal Kılıçdaroğlu değil de sen bile çıksan sen de olurdun yani bence abi. En yanlış aday Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. O da aday oldu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Sorun mu ya? Erdoğan tabii ki.
Neden?
Her zaman. Şöyle yapsınlar, benim kişi belki AK Partilidir de isteyen telefonundan bakabilir. Erdoğan'ın önceki Türkiye ve sonraki Türkiye. Onu bir baksınlar, aradaki farkı görsünler.
Memnunum diyebiliyor musunuz yirmi iki yıllık yönetimden?
Çok memnunum. Neyi memnun olmayalım? İnsanlar babalarını hastaneden kaçırmak için annesinin kıyafetini giydirip de kaçırıyordu. Bunlar unuttu insanlar. Çocukları, bebekleri alıkoyuyorlardı hastanelerde. Öyle değil miydi? Senetle çıkartıyordun içeriden. Daha ne olabilir ki yani? Her zaman memnunuz biz Tayyip Erdoğan'dan. Allah razı olsun.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu. Yeter onlar da. <laughs> Yeter daha.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Zeyrek YouTube kanalı.
Ne dedin?
İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
İmamoğlu.
Neden?
Nedeni açık, clear.
Hanımefendi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ben siyaseti sevmiyorum.
Teşekkür ederim.
Erken seçim, neyse yine de söyleyeyim.
Tamam.
İmamoğlu.
İmamoğlu. <laughs> Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Erdoğan. Erdoğan oyu geldi. Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa? Var mı adayım?
Var. İmamoğlu. Ee, sevdiğimden. Genç, dinamik, başarılı ve de çok da seviyorum kendisini. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Hiçbiri.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Vallahi İmamoğlu.
Neden?
yirmi yirmi beş senedir artık şey, Yeter ya, bir değişiklik istiyor artık.
Yeter mi diyor? Biliyorsunuz erken seçim olmazsa Erdoğan aday olamıyor şu anda.
Olmasın.
Evet. Siz erken seçim olmasını istiyor musunuz?
İstemiyorum.
Zamanında olsun ama aday olmasın mı diyorsunuz?
Evet. Yeter bu halkın çektiği çile bunca yirmi beş senedir artık yeter. De- de- değişim olmasını istiyoruz. İyi çalışmalar.
Abim Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa var mı adayımız?
İmamoğlu.
Neden?
Onu seviyorum. Nedeni yok.
Siz?
İmamoğlu. Daha dürüst görüyoruz. Yeter ya. yirmi senedir mücadele ediyoruz. Yeni yüzler, yeni sıfatlar. Selahattin Demirtaş'ı da özlemle bekliyoruz. İnşallah kısa zamanda çıkar.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden?
Ee, belli değil mi abi? Ne yaptık yani yani?
Vatandaş biraz şikayet ediyor.
Abi şu an dünyada sıkıntı var. Yani de ama yine de o Erdoğan abi. Kolay gelsin.
İmamoğlu mu Erdoğan mı seçim olursa?
İmamoğlu.
Hanımefendi merhaba. Seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Erdoğan. Erdoğan dedi. Seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim?
İmamoğlu.
Nedeni var mı?
Nedeni yok ama İmamoğlu.
Merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Erdoğan. Merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Kim olduğu belli.
Kim olduğu belli.
En son en son kim kazandı?
Yerel seçimde mi?
E, tabii.
İmamoğlu kazandı.
E, tamam bit, bitti.
Evet. Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ay ben söyleyeyim İmamoğlu. Kesinlikle İmamoğlu. Yani şu an telefondayım ama açık ara.
Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Var mı ufak bir nedeni?
Çok neden var. Söylemek de bitmiyor.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
İmamoğlu. C H P'liyim. O da C H P'nin adayı. Ben.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayı?
İmamoğlu.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayı mı?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yani Erdoğan e, bir nedeni yok. İstikrardan yanayız. Değişim.
Diyebiliyor musunuz yirmi iki yıllık yönetim?
Yani memnunuz diyemiyoruz ama geleceği de bilemiyoruz yani gelecek olanında e, güven vermiyor. Alternatif yok.
Peki Mansur Yavaş aday olsa Erdoğan'ın karşısında?
Tabii ki. Tabii ki.
Verir misiniz?
Tabii ki veririz. Evet.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Var mı hanımefendi adayı?
Evet, İmamoğlu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Erken
Hani seçim mi var ya? Hani seçim ya? Seçim yok ki.
Erken seçim olursa?
Olursa kim çalışırsa ona.
Kim çalışıyor sence?
Hiçbiri çalışmıyor.
Hiçbiri çalışmıyor.
Çalışmıyor.
Oy kullanmayacak mısın?
Kullanacağım ama çalışan yok ki şu an.
Yok.
Bu gelmiş hazır, böyle hazırı ben de severim. Değil mi?
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Erken seçimin olması Türkiye'nin ekonomisine çok büyük zarardır.
Öyle mi?
Evet.
Büyük ihtimalle olacak ama.
Bilmiyorum, onu devlet bilir.
Peki olursa yarın seçim var dediler. İmamoğlu Erdoğan aday.
Evet.
Kim oy verir?
Benim bileceğim şey. Yani deşifre etmenin bir anlamı var mı?
Tabii saygı duyuyoruz.
Yok yani var mı?
Siz saygı duyuyoruz. Söyleyen söylüyor, söylemeyene saygı
Söylemeyen, söyleyen de söylesin ama insan içindedir. Gerek yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erken seçim olursa Yani çok güzel bir soru sordun yani. altı senede İmamoğlu çivi çakmadı ki İstanbul'a.
Cumhurbaşkanlığı seçimi ama.
Ha, Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Erdoğan diyorum abi. Erdoğan
Yüzde yetmiş. Yüzde yetmiş.
Kim?
Erdoğan.
Erdoğan.
Yüzde yetmiş. Ha?
Neden?
E yaptıklarını görüyoruz ondan. Sen görüyor musun?
yirmi iki yıldır memnunum diyor musun abi?
Memnun değil misin? Bak burada metroya biniyorsun. Yarım saate Üsküdar'a gidiyorsun. Bu metro olmazsa sen yarım saate İstanbul'a şey Üsküdar'a inebilir misin? İnme şansı var mı? Yüzde bir. Mansur Yavaş olsa kazanma şansı sıfır.
Sıfır.
Evet.
İmamoğlu olursa?
İmamoğlu olursa yüzde otuz.
Yüzde yetmişte Erdoğan.
Yüzde yetmiş.
Neden Mansur Yavaş'ın İmamoğlu'na göre daha düşük?
Mansur Yavaş milliyetçilikten geliyor. Ekrem İmamoğlu öyle değil. Neden değil? Ekrem İmamoğlu gidiyor H D P'lileri ziyaret ediyor şeyde, İmralı'da veya cezaevinde. Mansur Yavaş bir sefer gördünüz mü? Ona kimse oy vermez. Mansur Yavaş'a vermez. Mansur Yavaş yanlış olmadığı için vermez ona oyu. Ama Ekrem İmamoğlu öyle değil yani. Ekrem İmamoğlu İstanbul'u nasıl kazandı? H D P'nin oyunla kazandı. Yüzde yedi, yüzde sekiz oyu vardı. Onunla kazandı. Ben kırk senedir siyasetin içindeyim. M H P'liyim. Önemli olan o değil ki. Önemli olan vatandaş. Hani suyu bedava edecekti? Allah'ın suyu, Allah'ın suyu paralan satılmaz dedi. Ne oldu? Satıldı mı? Satılıyor bak, yüzde iki yüz zam. Halk otobüsleri yollara kalıyor. En ufağının bin beş yüz lira alacağı var içeride. Ben sana bir şey diyeyim hemşerim. Yasayı değiştirirler, yine aday olur. Öyle bir şey olursa yasayı değiştirirler, yine aday olur. Ben istiyorum bir dönem daha kazansın. Hani bir dönem daha kazansın ki yani dıştaki devletler şey yapmasın. Anladın mı? Bize hücum etmesin. Yoksa ne oldu? Bak daha önceden neydi? İrak'a Mirak'a hiçbir yere girebiliyor muyduk? Giremiyorduk. Her gün kaç kişi şehit oluyordu. Şimdi oluyor mu? Var mı? Duyuyor musun bir tane? Oluyor. Nasıl oluyor? Canlı bomba geliyor oluyor değil mi? Ama satı daraldı hemşerim. Daraldı. O bildiğin gibi değil.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Ben biraz yorumsuz kalsam.
Adayımız yok mu? Kararsız mıyız?
Kararsızım bu değil. Al birini vur ötekine. Öyle tabii. Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Asgari ücrete daha zam gelmeden şimdi her şeye zam yaptılar. Ya hiç ayrılan insanları okut, çocuk okutuyoruz biz değil mi? Üç tane. Bu çocukların okulunu, durumu olmayan insanları kimsenin düşündüğü falan yok. O yüzden şimdi bana şu şu bu desen hiç kimseye inanmıyorum. Çünkü boş. Yani şöyle söyleyeyim.
Yiyecek ekmeğimizi alamıyoruz. Doğalgazdır, sudur, elektriktir, bilmem nedir. E sen on yedi bin lira, yirmi bin lira kira yapıyorsun. Asgari ücreti on yedi bin veriyorsun. E ben on yedi bin kirayı verip de asgari ücreti, e, çocukların okulunu, işte üniversitesini, yiyeceğini, içeceğini, ayağını, ayakkabısını ben nasıl alacağım?
Peki bu sorunlar nasıl çözülür? Yani nasıl düzelir?
Bu sorunlar bu şekilde çözülmez. Eğer şöyle söyleyeyim, verilen maaşlar şimdi on yedi bin yapıyorsan o maaşı, kira muhakkak düşmek, düşmesi gerekiyor o kiranın. Faturaların bu kadar yüksek olmaması lazım. Biraz da fakir halkı düşünmek lazım. Bizim ülkemize yapılan tek bir şey ne biliyor musun? Zengini zengin ediyorlar, fakirini de cebinden alıyorlar. Kusura bakmasın hiç kimse. Benim cebimdekini sen yiyorsan ben sana hakkımı helal etmiyorum. Rabbim senden kat kat çıkarsın. Kim olursa olsun. İmam olur, Erdoğan olur. Hiç fark etmez. Ha, Erdoğan'a gelince Allah razı olsun diyebileceğim çok noktaları var. Ama diyemeyeceğim yerler de var. Kus-, ya kusura bakmasın hiç kimse. Sen benim cebimdekini alıp zengine veriyorsan beni yönetemezsin, beni idare de edemezsin. Konuşma özgürlüğümüz bile yok bizim ya. Bizim konuşma özgürlüğümüz yok. O bu hırsızlık yapıyor, sağdan soldan çalıyor, çırpıyor ama bizden çıkarıyorlar. Niye bizden çıkarıyorsunuz? Ben çalışıyorum gece gündüz, alnımın teriyle o parayı kazanıyorum. Sen benden fazlasıyla geri alıyorsun. Şöyle söyleyeyim, azıcık böyle zenginlere değil de hani çalıp çırpanlara değil de biraz fakirlere yönelin. Kendi halkınızı fakirleştirmeyin. Kendi halkınızı zenginleştirin. Dış ülkelere bakıyorum da insanlar kendi insanlarını zenginleştirmek için uğraşıyor. Halkını fakirleştirmek için uğraşmıyor. Hiç kimse kusura bakmasın. Açık ve net. Biraz da bize dönün ya. Biz de çoluğumuza çocuğumuzun boğazına helal lokmayı sokalım. Haram sokmayalım. İnsanlar niye sürekli cezaevlerinde? Neden? Sen iş, olanak, güç sağlamazsan o insan çalar çırpar her türlü yola gider. Ya, yanlış mı? Vallahi kimse kusura bakmasın. Azıcık doğruyu konuşmak lazım. Öyle bir şey olmuş ki doğruyu da konuşamıyoruz artık. Direkt içeri tıkıyorlar adamı. Niye? Konuşma özgürlüğümüzü neden elimizden alıyorlar? Niye? Biz insan değil miyiz? Bizim de çoluğumuz çocuğumuz var. Ben çocuğuma okuluna gidecek. Bak taksidini de ödeyemiyorum. on yedi bin lira maaş alacağım da iki çocuğun e, atıyorum otuz iki bin lira üniversite parasını ödeyeceğim. Bir de üçüncüsününkini ödeyeceğim. Nasıl ödeyeceğim ben? Ben kiramı nasıl vereceğim? Ondan sonra oturup burada mendil açarız hep beraber. Dilenciyiz diye de adımız dilenciye çıkar değil mi? Vallahi hiç kimse kusura bakmasın. Herkes işini hakkıyla yapsın. Bu dünyada, bak bu dünyada sadece bu dünyayı düşünerek kimse yaşamasın. Hiç ki ya insanoğlu ölmeyecekmiş gibi yaşıyor. Kim olursa olsun. Hiç kimse ne paşa ne ağa, ne sultanlar gördük toprağın altında. Kim ne götürdü? Hiç kimse bir şey götüremedi vallahi, kusura bakmayın. İnsanların konuşma özgürlüğünü de hiç kimse kısıtlamasın.
Zorunuza gitmesin. Eğer bir şeyleri haklı yerinde yapıyorsanız, doğru yapıyorsunuz, zaten insanoğlu kalkıp da size bir şey söylemez. Der ki bizim arkamızda insanımız var, başımızda birileri var der, değil mi? Ama biz onu diyemiyoruz. Onu dediğimiz an cezaevindeyiz. Niye? Konuştu diye. Hangi fakirin kapısını açıp da halinde çoluğuna çocuğuna ayakkabı alabiliyor musun diye kim sordu? Hangi milletvekili sordu? Ha? Kimse sormadı. O yüzden yani yorumsuzum artık her şeye. Böyle salak salak izliyoruz, salak salak bakıyoruz. Çünkü o duruma geldik. Kendimizi keriz yerine koydular bizi. Yani o duruma geldik. Gece gündüz çalışıyoruz bak. Kaç kuruş için değil mi? Vallahi ben hakkımı hiç helal etmiyorum. Rabbim o kadar büyüktür ki öbür dünyada bunları tek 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 soracak. O yüzden diyorum ki ölmeyecekmiş gibi yaşamayın.